Artık onlar kıyametin ansızın kendilerine gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Halbuki onun alametleri gerçekten gelmiştir. Fakat kıyamet başlarına geldiği zaman ibret almaları kendilerine ne fayda verir? Muhammed Suresi on sekizinci ayet. İman, emir ve yasaklara itaatle vazifeli olmak, iradeyle tercih edilebilme dairesinde bir imtihan, bir tecrübe, bir yarışma olduğundan, perdeli ve derin araştırmaya, tecrübeye muhtaç olan, düşünerek görülebilen meseleleri elbette apaçık olmaz ve herkes ister istemez tasdik edecek derecede mecbur edici olmaz. Ta ki Ebu Bekirler radıyallahu anh âlâ iyiliğine, en yüksek mertebelere çıksınlar. Ebu Cehiller esfel-i safiline, aşağıların en aşağısına düşsünler. Eğer ihtiyar kalmazsa teklif olamaz. Bu sır ve bu hikmet içindir ki mucizeler seyrek ve nadir verilir. Hem imtihan dünyasında gözle görünecek olan kıyamet alametleri bir kısım Kur'an'ın teşbih ve benzetmeli ayetleri gibi kapalı ve izahı gerekiyor. Yalnız güneşin batıdan çıkması apaçık olup herkesi tasdike mecbur ettiğinden tevbe kapısı kapanır. O zaman daha tevbe ve iman makbul olmaz. Çünkü Ebu Bekirler radıyallahu anh Ebu Cehiller ile tasdikte beraber olurlar. Hatta Hazreti İsa aleyhisselamın inmesi dahi ve kendisi İsa aleyhisselam olduğu iman nurunun dikkatiyle bilinir, herkes bilemez.